Merhaba, Universal Counselor ailesiyle 9. sınıfta tanıştım. 4 senelik hazırlanma sürecimi Kanada ve Amerika'da 10 adet üniversiteden kabul alarak tamamladım. Her zaman planlı programlı olmak ve zamanı en efektif şekilde kullanmak üzerine destekler gördüm ve yönlendirmeler aldım. Bu süreçte Universal Counselor ailesi beni hiçbir zaman başarılı bir öğrencinin kalıplarına sokmaya çalışmadı. Bunun yerine kendi isteklerim, yeteneklerim ve hayallerim doğrultusunda yönlendirmeler gördüm. Bunun sayesinde de bu süreçte kendimi çok iyi tanıdım. Hedeflerimin ne olduğunu çok iyi tespit edebildim. Bunun sonucunda da aldığım stratejik tavsiyelerle 12. sınıfta yaptığım okul başvurularımda kendimi ve yetkinliklerimi çok iyi tanıtacak tecrübeler biriktirmiş oldum. Her zaman planlı ve programlı çalışan Universal Counselor ailesi beni bir danışandan öte ailelerinin bir parçasıymış gibi gördüler ve her zaman hayallerime ve hedeflerime destek oldular.